Merhabalar. Sayıştay bütün devlet kurumlarını her yıl rutin olarak yaptığı işlemleri sondajlama usulüyle bakar, inceler ve her Aralık ayında o inceleme yılına ait raporunu, tavsiye niteliği taşıyan bu raporunu web sayfalarında yayınlar. Sayıştay geçtiğimiz gün Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olduğu gibi inceleme yaptığı ilçe belediyeleri, diğer büyükşehir belediyelerinde iki bin yirmi yılına ait raporlarını kendi web sayfasında yayınladı. Bir T V kanalında başlayan Büyükşehir Belediye'miz aleyhinde haberler, bir usulsüzlükler yine Sayıştay raporunu okumadan, okuduklarını anlamadan, sadece bir başlığından yola çıkarak sanki Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde usulsüzlük yapıldığına dair Sayıştay'ın raporunda bulgular, bilgiler olduğu iddiasıyla yine haberler başladı. Görüldüğü gibi T V yüz kanalında başlayan yine bu kampanya yerel gazetede de yayınlandı. Geçtiğimiz günlerde Sayıştay iki bin yirmi yılında incelediği Büyükşehir Belediyesi ilçe belediyelerinin raporlarını web sayfasında yayınladı. Büyükşehir Belediye'mizin raporu üzerinden geçtiğimiz yılda yaptığı çarpıtma haberlerle bugünlerde yargılanmasına başlayan ve C H P'nin başını çektiği muhalefet siyasetçileri yerelde yayın organı haline dönüşen yerel gazetelerde, sosyal ağlarda Büyükşehir Belediye'mizin aleyhinde bir kampanya başlatıldı. Sanki Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin Sayıştay raporunda olumsuzluklar, uygunsuzluklar, usulsüzlükler varmış gibi gösterildi. Şimdi bu rapora madde madde birlikte bakalım. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi raporunda en çok polemik yapılan konu Balıkesir'deki dolmuş hatlarının iki bin küsür dolmuş hattının sanki Büyükşehir Belediye'miz tarafından ihalesiz bir biçimde, süresiz bir biçimde birilerine, kendi belirlenmiş, belirlediğimiz birilerine verilmiş gibi ve bunun bir usulsüzlük olduğunun iddiası kamuoyuna yansıtıldı. Rapora baktığımızda böyle bir durum söz konusu değil. Hatta bulgunun başlığında bile toplu taşıma hatlarının kullandırıldığıyla ilgili bulgu var. Ancak yaklaşık yedi sayfa olan bu bulgularda anlatılan konulara baktığımızda taksi, dolmuş, dolmuş taksi, halk otobüsü hatlarının belediyemiz tarafından ihalesiz ve usulsüz bir biçimde bir birilerine peşkeş çekildiğiyle ilgili iddialar ve haberler bir anda Büyükşehir Belediye'miz aleyhine yapılmaya başlandı.
Rapora baktığımızda böyle bir bulgu söz konusu değil. Raporu bakın arkada siz de okuyabilirsiniz. Raporun başlığında bile süresiz ve ihalesiz kullanıldırıldığı diyor. Konu nedir? Balıkesir Büyükşehir Belediyesi iki bin on dört yılında oldu. iki bin on dört yılından beri bugüne kadar Balıkesir'de hiçbir hat ihdas edilmedi. Yani bir tek dolmuş hattı, bir tek taksi hattı, bir tek halk otobüsü ya da taksi dolmuş hattı ihdas edilmedi. iki bin on dört yılında büyükşehir belediyelerimize ilçelerden hangi hatlar, hangi kimlere aitse o şekilde devam ediyor. Raporun yirmi altıncı sayfasında bu hatların şoför esnafımızın müktesep hakkı olduğu açıkça yazılmış. Bu yıl Mayıs ayında Anayasa Mahkemesi bir karar verdi ve resmi gazetede yayınlandı. Bu karara konu olan şey bir belediye bu hatları iptal etmişti. Anayasa Mahkemesi hakların iptal edildiği durumda müktesep hakkın ihlali olacağı, haklarının kimsenin iptal edilmemesi gerektiğine dair bir Anayasa Mahkemesi kararı verildi. Sayıştay yirmi sekizinci sayfada ne yapılacağıyla ilgili son paragrafta da açıklamasında, tavsiyesinde bulunmuş. Sayıştay diyor ki, Anayasa Mahkemesi'nin bu kararından sonra belediyelerin yeniden mevcut hatları iptal edip etmemekte, ihale yapıp yapmamakta kendi iradelerine, kendi tercihlerine bağlıdır. Sayıştay raporunun bu bölümünün sonucunda belediyelere yaptığı tavsiyede Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin toplu taşıma konusundaki bu bulgusunu, yani yedi sayfalık açıklamasını Eskişehir, İstanbul, Ankara, Aydın bütün belediyelere bunu izah etmiş. Sayıştay diyor ki bir, hak kaybına uğratmadan ister ihaleli yapın, ister ihalesiz yapın, kimsenin hakkını ihlal etmeyin. Burada bir usulsüzlük, burada bir yolsuzluk, burada bir yandaşa bir hat tahsisi var dememiş. Hiçbir şekilde bu böyle bir bahsetmiyor. Sadece söylediği konu şu: Anayasa Mahkemesi kararından sonra oluşan bu yeni süreçte ihale yapıp yapmamakta serbestsiniz. Ayrıca kimsenin hakkını kaybetmeden Sayıştay raporunun sonucunda sadece Balıkesir Büyükşehir Belediyesi için yazmış değil, bütün belediyelere aynı konuları kopyala yapıştır yöntemiyle aynı tavsiyelerde bulunmuş.
Bu durumdan sonra Büyükşehir Belediyeleri bu Sayıştay raporundaki bulgudan sonra ne yapacaklar? Bir geçiş sürecinde kimsenin de hakkını kaybetmeden ancak ihale yapıp yapmamayı kendileri karar vermek suretiyle bir geçiş süreciyle bunu tamamlamış olacaklar. Sayıştay'ın bu raporundaki bu bulgudan hareketle sanki Büyükşehir Belediye'miz hakkında büyük bir usulsüzlük madeni bulmuş gibi C H P'li siyasetçiler ve onun yanındaki küçük muhalefetteki siyasetçiler hep birlikte gazeteler ve sosyal ağlarla birlikte Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizin bütün hatları iptal ederek yeniden ihaleye açmamak üzere bizleri sözle, eleştiri ve ısrarla talepte bulunuyorlar. Bakın, şoför esnafımız şu konuda rahat olsun. C H P ne derse desin, kim ne yazarsa yazsın, İster Sayıştay raporunda yazsınlar, isterse başka gazetelerde, televizyonlarda söylesinler. Balıkesir Büyükşehir Belediye Yönetimi, Yücel Başkanımız Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde AK Parti olduğu sürece, Yücel Yılmaz başkan olduğu sürece hiçbir şoför esnafımızın haklarını iptal ederek onları yeniden ihaleye açmamız söz konusu değildir. Bu konuda kimin ne yazdığı, kimin ne söylediği hiç umurumuzda değil. Çünkü bu dolmuş, taksi, taksi dolmuş, halk otobüsü hatları şoför esnafımızın annelerinin ak sütü gibi helal haklardır. Onların asla ve asla hiçbir biçimde haklarının iptal edilerek bunların ihaleye açılması söz konusu değil. Belediyemize ait olan yetkimiz kullandık. Bu şekilde devam ediyoruz. Yeni bir hat açmadık. Yeni bir hatta açmıyoruz zaten. Yeni bir hat açılırsa ancak ihale edilmesi söz konusu. Bu konuda bütün şoför esnafımız rahat olsunlar. Onlara biz Balıkesir Büyükşehir Belediye Yönetimi olarak, AK Parti olarak Yücel Başkanımızın onlara mesajını rahatlıkla iletebiliriz. Hepiniz rahat olun. C H P ne derse desin, İyi Parti ne derse desin, hangi gazeteye, hangi televizyona hangi haberi yaptırırlarsa yaptırsınlar, hangi belgeye neyi yazarlarsa yazsınlar, biz AK Parti olarak bu Büyükşehir Belediyesi yönetiminde olduğumuz sürece şoför esnafımızın asla ve asla bu annelerinin ak sütü gibi helal haklarını zayi ederek ihaleye, onları iptal ederek ihale etmemiz söz konusu değil. Bu vesileyle de bütün şoför esnafımıza bol kazanç diliyoruz. Ancak bu olayda gösteriyor ki eğer kazala şu anda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin yönetiminde C H P, İyi Parti bu muhalefette olsalar ne yapacaklarını da şoför esnafımız açıkça görmüştür.